30 numara. Evet. Binarar SP. Değil mi?
Evet.
SP. Arka ayaklar sonradan takılmış. Aynı şeyi biz de yaptık çünkü.
300 liralık. 300 liralık gariban işi.
300 lira bir şey söyleyeyim mi? Seni yani şeye kadar götürür ya bir. Manisa'ya kadar götürür öyle ufak ufak gidersen.
Bir dakika dur.
2019'da 2016 vardı. Motoru 90 bin liraya sattık. <laughs> 390 bin lira oldu.
Artık öyle. Her şey para.
Şu pompada bir daha benzin biriktirdiğimizi yakalarsam arkadaşlar var ya.
İşte şimdi sıkıntı büyük.
Ya İçeri gitmedi yok.
Aşağı geldi ya.
Garajın içine gitmedi.
Bu motor alev alır yolda.
Olmaz. Ya dur abi ya.
Oo, buralardan falan gelmiş iş.
O uçar şu an. Sen şunu hareket ettin mi uçar gider o.
İnşallah başımıza iş gelmez daha yolda.
Abi sana şöyle söyleyeyim, servisinde çalıştım.
Bak her yerden damlıyor, bak bak. Bak.
Nerede?
Zaten motor içinde.